Tuğrul merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin tekrar.
Teşekkürler.
Şimdi geçen hafta seninle bir burada rastgele söyleşi yapmıştık.
Evet.
Arkadaşlar bunu çok beğenmiş. İnternetten de beğenenler oldu. Farklı yorumlar yapan oldu. Orada enteresan konulara değinmiştim. Bir 20 Mayıs'ta korona biter mi öngörüsünde bulunmuştun.
Evet, bir benzetme yapmıştık Struma'yla, evet.
Bir de önümüzdeki ikinci seçimde aslında böyle şakayla karışıktı ama siyasetin alt jenerasyona devredeceğinden bahsetmiştin. Şimdi bu epey bize bir talep gelince biz de konuştuk. Dedik ki yani Tuğrul ikinci gelişte tekrar bunu bir oturtalım.
Hı hı.
Bunu klasik söyleşiye dönüştürelim. Şimdi bizim genel merkezimiz Galata'da. Çok tarihi bir yer. Galata'da kurulmuş devletsel veya farklı birçok yapı var. Bunlar tarihe dokunmuşlar.
Tamam.
Hep yıllarca. Bu bize de ayrıca ümit veriyor. Şimdi biz de ismini Galata Söyleşileri yapıp sen de ikincisini çekelim dedik.
Evet.
Uygun musun?
Güzel, olur tabii ki.
<laughs> Ama yorarız.
Tabii ki.
Tamam.
Yani tamam canım, fark etmez.
Peşin olarak şunu söyleyeyim. Gündemimiz belli değil.
Söyleyebileceğimiz ne varsa söylemeye çalışıyoruz.
Normal sohbet ettiğimizde nasılsa öyle olacağız.
Tabii ki, tabii ki.
Yani herhangi bir gündemle başlamıyoruz kafamızda. Benim mutlaka tabii aklımda bir şeyler oluyor. Ama burada senin haricinde de sohbet edeceğimiz kişiler olur. Bu korona günleri geçtiğinde. O zaman onlarda da aynısı olacak muhtemelen. Onların tecrübesini, uzmanlığını biz biliyoruz. Bildiklerini söylerler, bilmediklerini birlikte öğreniriz. Geçen sene konuşmadık. Ben sana şunu sormak istiyorum aslında. Şimdi bize hep şunu soruyorlar. Neden Maya? Maya nedir? Bizim buna verdiğimiz cevaplar var. Parça parça veriyoruz. Belirli görüşler, ileriye dönük belirli vizyonlar eşliğinde sunuyoruz bunu. Sosyal medya hesaplarımızda veya yazılarımızda. Sana ne çağrıştırıyor? Maya nedir sence?
Maya, şimdi zaten derneğin kuruluş sürecinde de seninle konuşurken işte birkaç isim alternatifi ne düşünüyorsunuz falan dediğimde sen Maya demiştin. Maya ilk duyduğumda açıkçası beni çok çekmemişti o zaman. Tabii Maya'nın ben farklı yönlerini biliyorum. Yani bizim özellikle ezoterik doktrinler tarihi açısından çok bugün de hala kullandığımız kelimelere varıncaya değin etki eden tarafları var. Onları paylaşırım. Fakat hani böyle çok ağır bir kelime gelmişti. Çünkü sizin derneğiniz gençlikle alakalı bir dernek. Daha çok Z kuşağı ağırlıklı, Y kuşağını da içinde barındıran ve Türkiye'nin işte geleceğini, benim geçen programda değindiğim o 2026'dan sonraki dönemine bilhassa Türkiye'de daha etkin olacak kuşağa yönelik bir derneğiniz.
Evet.
O dernekle Maya nasıl olur gibi tam ben düşünüyordum. Aslında geçen programda söylediğim şeyle de benzer. Hani geleceği yorumlamak için geçmişe olabildiğince gitmek lazım ve anı yorumlayarak geleceği tespit etmek lazım dediğimle Aynı noktaya geldiğini daha sonra düşününce vardım. Maya bizim şu anki yapılmış tarihi çalışmalar arasında en eski medeniyet olarak biliniyor.
Hı.
Hatta geçen sizin derginizin Mart ayında da bir gönüllünüz yazmıştı, Zuhal Hanım galiba, Mu kıtası ile ilgili bahsetmişti.
Evet.
Mu kıtası işte şu anda tarihin en eski uygarlıklarının yaşadığı bir kıta ve bir afetle Atlantik'te okyanus altına gömülmüş ve oradan bütün uygarlıklar yayılmış, Sümerler, Uygurlara varıncaya değin olan bir konu. Bu konuyu tabii ilk araştıran bizim İngiliz James Churchward 1900'lerin başında araştırıyor ve bunu Atatürk çok ilgileniyor biliyorsunuz.
Evet.
O yazıda da vardı zaten. O James İngiliz albaydır o. Churchward'ı da Türkiye'ye çağırıyor. Onun eserlerini hemen tercüme ettiriyor ve Atatürk'ün bir Mu aşkı vardı. Mayaları incelemeye. Fakat o eserlerde bu tarih 12.000 yıl günümüzden yaklaşık olarak
Milattan önce 10 binler hemen.
hemen hemen o dönemlere götürülüyor bunun tarihi. Fakat ezoterik doktrinler tarihi açısından Maya'nın tarihi 70.000 yıl geriye kadar götürülebiliyor. Yine bu Mu kıtası üzerinden bu anlatılıyor. Mu kıtasının şöyle, dünyada insan var olduğu sürece bir inanç sistemi de her zaman var olmuştur. Mayaların ana tanrıçası da Ma'dır. Kıtanın ismi de zaten onunla bağlantılı. Mu kıtası, Mu, Ma ve uygarlığın ismi de tanrıçaları Ma'dan gelir ve Maya denir.
Mu.
Bu bizdeki ilk yansımaları bizim Batı Ege kıyılarındaki Luviler. Onlarla ilk temasta olan, yani onların devamı niteliğinde oldukları varsayılır. Ve bizde de bu ma kelimesi geçer. Şöyle ki, mesela bizim bugün hala kullandığımız mabet kelimesi vardır.
Hı.
Beyt, malum bizim Kabe anlamında, Beytullah anlamında olan ev demektir. Ma, Tanrıçanın ismidir. Mabet, Tanrıçanın evi, Ma'nın evi, mabet anlamındadır. Yine bugün mesela mason derler. Hani çok meşhur. Son biliyorsunuz oğul demektir. Ma yine Tanrı'dır, Tanrıçanın ismidir. Mason, Ma Tanrıçanın oğulları anlamında bir tamlaması vardır. Ve biz bunu çok kullanıyoruz. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün en çok hoşlandığı türküler seti vardır böyle. Onun içinde Vardar Ovası geçer. Vardar Ovası nasıl başlar? Maya Dağı'ndan kalkan kazlar diye başlar. Veya ikinci kıtada Maya Dağı'nın yıldızıyım diyor.
Hı.
Bizim o Rumeli bölgesinde ilk yerleştiğimiz zaman verdiğimiz isimdir bu Maya ismi.
Hala da kullanılıyor.
Bizim derken Türk toplumunda.
Tabii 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 bizde de kullanılıyor. Bunu çok açmak mümkün bu açıdan, ezoterik açıdan. Gerçekten çok köklü bir isim ve bunun içindeki enerjiyi anlayabilirsek geleceği de o enerjiyle çok güzel bir şekilde aydınlatırız diye düşünüyorum. Siz de inşallah başarılı olursunuz ama siz de bahsedin yani siz neden <laughs> bu ismi seçtiniz?
Ya sen çok samimi bir şey söyleyeyim. Ben hani konuyu bu taraftan yaklaşan birini görmedim. Senin de bu taraftan yaklaştığını konuşmamıştık. Bahsettiğim konuyla ilgili benim birkaç şey aklıma geldi. Onları söyleyeyim ben. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Şimdi tarihçi olan sensin.
Hı hı. Estağfurullah.
Ama benim de tabii ilgi alanlarım olduğu için oradan şimdi bir çağrışım yaptırıyor. Bazı eski kadim inançsal kaynaklarda, dini kaynaklarda, özellikle İsevi kaynaklarda şu söyleniyor. Şimdi iki yerden bunu bağlayacağım. Bir, Tanrıçanın oğulları dedin. Yani kelimenin açılımı Tanrıçanın oğulları, Tanrı'nın oğulları değil.
Evet.
Yeryüzündeki en eski ya da ilk bilinen ilahlardan ilahlaştırılan bir tanrıça da Lilith. Hani Lilith'in oğulları olabilir mi bu Ma gibi. Oradan bir çağrışım yaptı. Ama oraya gelmeden önce şunu düşündüm. Şimdi Mustafa Kemal kendi görevlendirdiği kişi Maya ile ilgili bilgileri toplayınca eski kadim kaynaklarda da şunlara bakıyorlar diye biliyorum.
Tahsin Maya, evet.
Bu İsevi kaynaklarda tabii eski ahiti kattığımız zaman Musevi kaynakları da katıyoruz. Bunda hatta Kur'an'dan şunu örnek veriyorlar. Diyorlar ki Adem yaratıldığında Allah ben yeryüzünde bir halife yarattım dedi. Ve oradaki melekler yine mi yeryüzünde kan dökecek ve fesat çıkaracak birini mi yarattın dedi. Bu yine mi'yi kendilerini doğrulamak için kullanıyorlar ve diyorlar ki Adem indiğinde zaten yeryüzünde kan dökülüyordu, fesat vardı ama Adem o zamanki beşeriyete göre çok daha fazla yetiler barındırıyordu. Yani düşünme yetisi çok daha gelişkindi, farklı melekeleri vardı, ateş biliyordu, dil biliyordu ve bunları dağıttı. Yani geze geze arzda bunları öğretti. Şimdi Mu kıtasından Mustafa Kemal'in teziyle de şimdi geldi aklıma yani. Mu kıtası battıktan sonra oradaki medeniyet, sen dedin ya ilk bizim batı kıyılarına yerleşti.
Tabii yani
O medeniyet dağıldı diyor. Yani diyor ki o Mu kıtasında örnek veriyorum bir nüfus yaşıyordu. 300 milyon bir kıtada.
hı hı.
Diğerleri daha geriydi. Mu çok ileri gitmişti. Bu işte Atlantis bile Mu'nun batmış halidir. İşte Mısır'daki piramitler gibi bugün çözemediğimiz bazı ileri düzey matematikler buradan gelmişti. Acaba bununla da böyle bir bağ olur mu diye düşündüm ve neden Ma, Mua veya diğer dillerde bu tanrıça, niye Tanrı'nın oğulları değil de Tanrıçanın oğulları? Şimdi konu tabii başka bir yere gitti ama Açıldı bir kere yani.
Evet, evet. Ya yok tabii bizim tasavvufi anlayışımızda da zaten bunun etkileri vardır. Biz tabii o konuların uzmanları konuşacak tabii. Bizim üzerimizde biz sadece bir tarihçi olarak genel bir bilgiyi sunmaya çalışıyoruz. Tasavvuf da zaten bir ezoterik kısımla ilgilidir.
Kelime manası ne ezoteriğin?
Ezoterik daha çok gizemli manası ve görünmeyen kısım manalarını taşıyan bir şeydir. Daha çok sözlü gelenekle aktarılan bir şeydir. Bir de genel şöyle bir ayrım yapılır. Bir monolite veya dualite dediğimiz, yani yaratan yaratıcı ilişkisinden ziyade bir yaratı, yani bir büyük güçten sudur ilkesi çerçevesinde bizim Muhyiddin İbni Arabi'nin, evet, sudur etmek kademeli olarak çok geniş bir konu.
Ortaya çıkarmak, sudur etmek.
Tabii bunu işin uzmanlarını bir gün davet ederseniz onlar daha iyi anlatabilirler. Fakat gerçekten bu çok köklü bir kelime. İnşallah gerçek anlamıyla tezahür etme imkanı da bulur Türkiye'nin geleceğinde.
İnşallah. Bizde, bak gelen sorulardan bir tanesi de buydu. Geçen sene önümüzde iki tane kitap duruyordu. Kitaplar ne diye?
Evet, Necati Hoca'nın da şeyi vardı. Sizin derginizde yine Mayalarla ilgili bir yazısı vardı galiba.
Evet, onu diyecektim. Mesela Necati Gültepe bu Savaşan Şehir diye bir kitabı. Son çıkan kitabı. Necati Gültepe Türk mitolojisini yazan biri.
Okudum ben.
Türk mitolojisine normalde değinilmiyor. Bunun haricinde farklı kitapları var. Kızıl Elma gibi, Aşkın Türkçesi gibi. Eski İslamiyet'ten önceki Türk toplumlarında da aşk nedir, kadın neden bu kadar değerlidir, bu ilişkiler nasıl götürülür gibi. Bu Savaşan Şehir en son çıkan kitabı. Arkadaşlar sormuş nedir diye. Savaşan Şehir şunu anlatıyor. Kurtuluş Savaşı döneminde tabii ister istemez tuttuğumuz belgelerimiz var. Osmanlı, biz Türk olarak aslında yazılı geleneğimiz değil, daha çok sözlü gelenekte gelmişiz. Özellikle göçebe bir toplum olduğumuz için. Ama ilerleyen dönemlerde arşivciliğimiz iyi.
Çok.
Yani
Osmanlı Arşivi. Zaten Necati Bey de Osmanlı Arşivi'nin eski genel müdürü ve Osmanlı Arşivleri, biz de arşivde çalıştığımız için söylüyorum. Yüksek lisans ve doktora da tüm Avrupa'nın gelip hayret içerisinde kaldığı, 100 yıl önceki bir belgenin bile 10 dakika 15 dakika içerisinde bulunup arşiv görevlisi tarafından Osmanlı döneminde o Avrupalı bir seyyahın önüne çıkarılabildiği kadar da düzenli ve köklü bir arşiv. Dediğiniz gibi sözlü bir gelenekten gelip yazılı geleneğin de zirvesini görmüş bir medeniyettir Osmanlı bizimkiler.
Yani bu evet muazzam bir şey. Hani ben bunu işte ilk sen yüksek lisans doktora çalışırken kaç 10-15 yıl önce bunu öğrenmeye başladım.
Evet.
Sonra tabii ilgim arttıkça Fark ettim. Şimdi bizim o dönemde Kurtuluş Savaşı'ndaki ya da Selçuklu'daki yönetim kademelerindeki, yani devlet yönetimini, bugün bürokrasi dediğimiz şeyi çok güzel kurmuşuz. İşleyen mekanizmalar var. Yani bir bey bile olsa, bir ülkeyi bir bey bile yönetse, o beyin istişare ettiği bir heyet var. Yani bizim yükseldiğimiz Türk devletlerinin büyüdüğü zamanlar, dünyaya medeniyet sunduğu, tıpta, ilimde yeni bir şeyler ortaya koyduğumuz dönemlerde hep benzer alışkanlıklar var. Biri bir şey yapıyor ama arkasında veya yanında bir heyet var ve İngilizlerin Magna Carta'sı gibi, yani kralı devirip de İngiltere'de 1200'lerde sen gene orada otur ama bak biz izin verdiğimiz için oturuyorsun. Yani zulmedemezsin, adil bir yönetim sergile der gibi tabiri caizse bir heyet yöneticiye hesap soruyor. Ve bu hukukunu ayırıyor, işleyişini ayırıyor, arşivciliğini ayırıyor, savaş stratejilerini ayırıyor. Burada Necati Bey Kurtuluş Savaşı'nda bizim burada İstanbul'un kurtuluşu çok önemli. Çünkü herkes Sakarya Meydan Muharebesi'nden bahsediyor. Ama o muharebeyi kazanan silah nasıl gitti? O muharebeyi yapmamızı sağlayan ilaçlar nasıl gitti? İşte İstanbul'un kurtuluşunda bir şeyler oluyor. Buradan İngilizlerin çöktüğü diyelim tam kelime karşılığıyla silahlarımızı onlardan kurtarıyoruz. Kaçak göçek gene onlardan kaçarak burada gemiye yükleniyor. Gemi silahları yolluyor, orada orada hazır bekliyor. Silahlar gelir gelmez taarruz başlıyor. Bu nasıl oldu? İstanbul nasıl kurtuldu? Şimdi İngiltere güneş batmayan imparatorluk diye dünyada sıfatı vardır. Çünkü dünyanın farklı yerlerinde çok başka yerlere hükmeder. Onun hükmettiği bütün ülkelerin üzerinde güneş her daim 24 saat olduğu için böyle bir sıfatı vardır. Buradan tek bir kurşun atmadan gitti.
Evet.
İstanbul'dan. Bu nasıl oldu? Bunu tarihteki belgeleri almış. Bu belgeleri sıkıcı değil, gayet akıcı bir şekilde, benim hayatımda okuduğum en akıcı roman bu arada.
Çok güzel üslubu gerçekten, ben de okudum.
Çok akıcı bir şekilde romanlaştırmış. Ve insan şunu öğreniyor fark etmeden. Ya İstanbul nasıl kurtuldu? Çünkü çok kritik şeyler var. Bir tanesi benim en çok dikkatimi çeken. Okuyandan okuyana değişir. Bu kişisel bir tatmindir. İlki Osmanlı yıllardır savaşta. İstanbul'da savaşacak durumda erkek kalmamış. Yani örnek veriyorum 20 ile 50 yaş arası erkekler hep gitmiş gelmemiş. İstanbul'da kadın, çocuk ve yaşlı erkekler var. Şimdi sokaklarına kadar yabancı askerler girmiş. Boğazında gemi gelmiş, savaş gemisi Dolmabahçe Sarayı'na namlusunu çevirmiş. Bu şartlar altında erkeğin olmadığı bir yerde ya da çok az olduğu bir yerde savaş nasıl kazanıyor? Kadınların önemi. Resmen kadınların ve diğer meslek gruplarının ayrı ayrı organize olmasıyla kazanıyoruz.
Bir diğer nokta, bu yine belgeden çıkıyor. Benim çok dikkatimi çekti bu konu. Hala araştırıyorum. Belge doğru, bilgi de doğru. Ama bu nasıl olabiliyor araştırıyorum. O sıra İstanbul'da 103 tane tekke var. Bir bildiri yayınlanıyor. Çok enteresan. Diyor ki bildiride bu Osmanlı Damat Ferit Paşa'nın da içinde olduğu bir heyet tarafından yayınlanıyor. İngilizlerin sözü diyor, tabiri caizse ayet gibidir ve İngiliz yetkililer ne derse biat edilmelidir. 103 tekkenin 100 tanesi bunu imzalıyor. Ve bunlar tabii burada birilerini şehit ediyor, birilerinin belki ırzına namusuna tasallutta bulunuyor. Ve 3 tane tekke buna karşı çıkıyor. Bir Bektaşi tekkesi, 2 Sarhoş İmamlar tekkesi, 3 Bektaş tekkesi, Sarhoş İmamlar tekkesi.
Belki de iki tekke karşı.
Yok, 3 çok eminim. Özbekler tekkesi.
Ha, evet.
Özbekler tekkesi. Üçü buna karşı çıkıyor ve imzalamıyor. İmzalamamakla birlikte bu İstanbul Kurtuluşu'ndaki direnişe destek oluyorlar. Şimdi bu iki konu böyle bir yani millet nasıl bu 100 tekkenin başındaki kişiler buna cesaret edebildi? Ne karşılığında? Okuyorum ben bunları. Tam tabii bitirmeden bir şey konuşacak değilim. Ama çok faydalı bir kitap. Belki sorun olur. İkinci kitabımızda şimdi yeni okuduğumuz bu malum Homo Sapiens'in yazarı Profesör Doktor Harari daha sonra Homo Deus'u yazdı. Şimdi de 21. yüzyıl için 21 ders diye bir kitap yazdı. Bu şunu anlatıyor. Biyoteknoloji çok hızlı gelişiyor. 2050'deki muhtemel dünya senaryolarını koymuş ortaya. Net bir kanı koymamış. Demiş ki bu da olabilir, bu da olabilir. Bizim tercihimize bırakmış. Bununla ilgili biz Maya olarak zaten çok yoğun çalışıyoruz. Benzer bir alanda. Gelecekte gençlerimiz neyi bekliyor? Biz ne yaparsak refah içinde oluruz, ne yaparsak yok oluruz. Yani bugün 20 yaşında birine iştahla bahsettiğiniz meslek 10 yıl sonra yok. Bu insanı yetiştirip de açıkta bırakmanın da bir alemi yok. Ekonomimizi de böyle beslememiz lazım. Yani bu şuna benziyor. Amerika dünyanın süper gücü. İnsansız hava araçlarının ilk geçtiğinde şöyle bir sorunla karşılaştı. Pilot uçurmuyor uçağı. Yerde uçurmak için o uçağı, yani insansız hava aracını yazılımı, teknolojisi, kontrolü, yönlendirilmesi için 80 kişilik bir ekibe yeni ihtiyacı oldu.
Hı hı.
Bunun daha sonra getirdiği bilgileri raporlayabilmek için de 20 kişiye ihtiyacı oldu. Yani bir kişi işsiz kaldı, yerine 100 kişi geldi. Ama anormal derecede uzmanlık isteyen 100 kişi geldi. Yani Türkiye bu sorunla çok muazzam derecede karşılaşacak. Bugün korona günlerinde bu konuşuluyor. Bu koronanın problemi değil.
Topraktan, tarihten gelirken sanayi devrimine geçtiğimizde toprakta çalışan bir işçiye dedik ki tamam arkadaş sen topraktan gel, hadi bu üretim bandının başına geç. Burada karton gelecek, üstüne bunu yapıştır. Bir beceri istiyor mu? Hayır. Yapabilir mi? Evet. İşsiz kalmadı. Ama şimdi sanayi devriminden teknolojiye geçerken şunu diyemezsiniz siz. Arkadaş sen o banttan gel. Hadi burada bana askeri yazılımı oku. Hadi bana burada algoritma üret. Mümkün değil. O yüzden bu doğru planlanmazsa Türkiye bu gelecekte ne kadar olacak tartışılır. Olamayacak gibi görünüyor maalesef. Ya da çok zayıf kalacağız. Ama elimizde şöyle bir imkan var. Bugünler bize bunu kanıtladı. Bizim sürekli anlatmak istediğimizde gençlerle birlikte. Bunu doğru planlarsanız dünyanın yeni süper gücü olma imkanımız var. Bu potansiyelimiz var, bu gücümüz var. Genetiğimizde bu aşk var. İnşallah biz bununla ilgili raporlar hazırlayacağız. Hem hükümete hem muhalefet partilerine bunları sunacağız. Hesaplamaları çok net. Kaç milyon gencimiz olduğu belli. 15 yaş başına 1.25 milyon kişi düşüyor. 18-35 yaş arası 21 milyon insanımız var. Bu 21 milyon gencimizi ne şekilde planlamalıyız ki gelecekte bir iş problemi yaşamasınlar, gelir problemi yaşamasınlar, umutsuzluk yaşamasınlar. Gelecek onların olsun, yani gelecek bizim olsun, Türkiye'nin olsun.
Evet.
İnşallah bununla ilgili de Harari Hoca'yla da İsrail'de yaşıyor. Aslında profesör, dünyayı salladı, daha henüz 44 yaşında. Çok cesur, kendi kişisel özellikleri dair hiçbir şeyini gizlemeyen bir adam. Korona geçtikten sonra kendisiyle de davet edeceğiz. Bir sohbetimiz olacak burada.
Çok iyi oldu.
Bakalım amacımız bizim Maya olarak Türkiye'nin geleceğini hazırlamak. Maya'nın ne olduğunu da sen çok güzel bir tarif yaptın. Ben şaşırdım. Çok da hoşuma gitti. Hiç beklemiyorduk. Necati Hoca yine dedi ki ben ilk geçen derginize yazayım mı? O yazdı. Herkesten farklı şeyler geliyor. Bu daha da hoşumuza gidiyor. Çünkü herkesin gönlündeki Maya aslında bizim özümüz. Biz Maya'dan bunu kastediyoruz. Bizi insani yapan değerlerimiz, bizim dünyaya güzellik sunduğumuz, insanlığı sunduğumuz, her şeyin bunun olabileceğini gösterdiğimiz, paylaşmayla büyüyebileceğimiz dönemler.
Evet.
Bu Maya gönlümüzde var. İnşallah bundan sonra daha yerlere gideriz. Sohbetlerimiz kısa kısa olsun istiyorum. Ekleyeceğim başka bir şey var mı?
Yok ama Savaşan Şehir romanı ile ilgili o Atatürk ve İngilizlerin işgali İstanbul'u ile ilgili birkaç şey söyledim. Romanın da üzerinde oldu. Bugünlerde de geçtiğimiz günlerde daha doğrusu bir köşe yazısı yayınlandı. Atatürk'ün İngilizlerle Kurtuluş Savaşı'nda işbirliği yaptığı ve onun üzerine başka başka şeyler, burada tekrar etmek istemiyorum. Kısmete bugünkü sohbetin konusu da döndü dolaştı oraya geldi. Gerçekten Atatürk'ün ve İngilizlerin konumlarının, tekkelerin konumlarının ne olduğuna dair bir fikir verecek bir roman o.
Güzel oldu yani. Teşekkür ediyorum ben sohbetiniz için.
Eyvallah. Ben de şunu önemsiyorum konusu açılmışken. Türk milleti olarak son dönemlerde bize dayatılan düşünme şekli var. Yani bize şu düşündürülüyor. Diyorlar ki bize su mu içersin, çay mı içersin? Ben belki kahve içmek istiyorum. Şimdi bu düşünme şeklimi de bana dayatıyorlar. Toplumdan bahsediyorum. Yani toplumu bir şekilde bölüyorlar. Yani diyorlar ki ya sen şucu ol ya bucu ol.
Kutuplaştırma dediğimiz şey. Onu da başka bir programda konuşalım.
Çok tehlikeli. Bunu bir dahaki programda konuşalım.
<laughs> Olur.
Ama burada şunu önemsiyorum ben. En büyük oyun bir şeyci olmak.
Evet.
Çünkü biz ne zaman gerçeğin taraftarı oluruz, aklımız yettiğince hakikati arayıp doğruyu bulmaya çalışırız. Biz o zaman başarılı oluruz. Yani sen siyaset yapıyorsun. Yarın öbür gün ilerledin. Ben Tuğrul'a oy verdim arkadaş. Ben Tuğrul'a oy verdiğimde Tuğrul'un her şeyi doğru anlamına gelmiyor. Tuğrul'un yanlışını söyleyebilmem gerekiyor. Bak ben sana oy verdim ama burada yanlış yapıyorsun. Bunu düzelt. Fanatik taraftarlıkla hiçbir yere gidemeyeceğimiz belli. Bu çok önemli bir konu.
Çok.
Haftaya bunu konuşalım mı?
İnşallah olur.
Tamam. Ayağına sağlık.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum yine davetiniz için. Selamlar herkese.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. YouTube kanalımızda desteklerinizi ve paylaşımlarınızı bekliyoruz. Söyleşilerimizi geliştireceğiz. Konuşmamızı istediğiniz farklı konu olursa onları da değinin. Uzmanlarını getirebiliriz, biz araştırabiliriz. Ama her söyleşimiz bir öncekinden daha tatlı olacaktır inşallah. Hoşça kalın.